Ne kadar önemli davranış örnekleri değil mi? Bu tür yöneticiler, sürükleyen, besleyen, değişim yaratan yöneticiler proaktif davranış gösterirler. Ekibindeki herkesin de proaktif davranış göstermesini isterler. Bu tür kişiler yüksek duygusal zekaya sahip kişilerdir. Örneğin projelerimde duygusal zeka eğitimini minimum bir gün veririm ve insanlar yani başlangıçtaki yerden bitirdiklerindeki yer arasındaki farkı çok iyi görürler. Ve çok önemsiyorum duygusal zekayı. Günümüzün en önemli yönetim yapan, bu iş dünyasında çalışan kişilerin sahip olması gereken yetkinliklerden bir tanesi. Yöneticilerin artık şirketlerin sadece parasını değil, duygularını da yönetecek bilgi, beceri ve deneyime sahip olmaları gerekiyor. Çünkü iyi bir yönetici insan yönetmez. İyi bir yönetici duyguları yönetir. Duyguları yönetebilmen için de senin duygu repertuarının zengin olması lazım ve empatik iletişim diline açık olman lazım. Nasıl olsa güç bende dediğin an olmuyor bu işler. Bu tür insanlar yeteneğe bakarak seçerler, yeteneği keşfederler. Çünkü yetenek potansiyeldir ve bu tür insanlara düşen görev bu potansiyele sahip kişiyi keşfetmek, ekibe katmak, sonra da o potansiyeli performansa dönüşmesini sağlamak. Ama görüyorum ve gördüm. Birçok yönetici, bu tarz olmayan birçok yönetici, potansiyeli yüksek olan çalışanını o potansiyelinin keşfetmesi için bütün yolları tıkayarak yönetiyor. Ve şu da bir sonuç, inanın bana. İyi bir çalışan, kötü bir yöneticinin yanında mecbur olduğundan daha uzun süre kalmaz. Ben bunu yaşadım. Tekrarlayacağım. Tekrarlayacağım. Potansiyelini keşfetmiş, farkına varmış, performansa dönüştürmek isteyen iyi bir çalışan, kötü bir yöneticinin yanında mecbur olduğundan daha uzun süre kalmaz. Kalmamalı. Körelir. Değil mi? Körelir. Bu tür insanlar aynı zamanda yetki verir ve çalışanları yetkilendirir. Bütün gücü elinde tutup yönetmez.
Yönetmez. Aynı zamanda bu tür insanlar insani ilişkilerde iş yaparken ve hayatın her alanında problem yaratmaz önler, problem yaratmaz çözer. İletişimi önemser bu tür insanlar. Tek başına insanları dinleme biçiminin onları değiştireceğini çok iyi bilirler. Genelleyerek değil, bireyselleştirerek, özelleştirerek, bağ kurarak ve anlam duygusu yaratarak ve yaşatarak yönetirler. Anlam duygusu yaratmak ve yaşatmak çok önemli. Sevgili üstadım, çok değer verdiğim ve beslendiğim Acar Baltaş üstadımdan ödünç alarak bu kavramı kullanmış olayım. Anlam duygusu yaratmak. Çünkü Acar Bey'in son bir kitabı var. Okumanızı isterim. Henüz daha bir ay oldu sanırım. Bu an, hayatı anlamlı yaşamakla ilgili, anlam yaşatarak ve anlam yaratarak yaşatmakla ilgili, hayata anlam katmakla ilgili orada bu konuları çok net bir şekilde göreceksiniz. Aynı zamanda bu tür insanlar kurallardan daha çok sonuçları tanımlarlar ve sıkı kural koymaktan kaçarlar. Mesela danışmanlık yaptığım şirketlerde süreci başlattığım zaman birkaç şeye çok önemle bakarım. Örneğin onlardan bir tanesi organizasyon şemasına bakmak isterim. Birçok şirkette olmaz, varsa da işleyen bir organizasyon şeması değildir. Neden profesyonel danışmanlar önce organizasyon şemasına bakmak ister? Çünkü bir organizasyon şeması o şirketteki patronun ve üst düzey yöneticinin yönetme gücünü kimlere ne oranda dağıttığını gösterir. Biz olaya böyle bakarız. Önce onu görmek isteriz. Kimlere yakın duracağız, kimlere yakın durmayacağız. Bu patron yönetme gücünü, bu şirketin yöneticisi üst düzey yönetme gücünü kimlere ne oranda vermiş? Bunu organizasyon şeması gösterir. Önce biz buna bakarız. Sonra şirketin içerisinde kural ve prosedür adına ne var yazılı? Sözlü kültür mü hakim orada, yazılı kültür mü hakim? Çoğunlukla zaten sözlü kültür hakim oluyor maalesef. Ve bize düşen görev de o sözlü kültürü yazılı kültüre dönüştürmek oluyor. O halde konulmuş bu kurallara bakarız. Bir şirkette kurallar çoksa, yani o şirkette biraz önce açıkladığım ve şu ana kadar açıklamaya çalıştığım tarz üslupta esneklik pek yok. Bu tür yöneticiler plan yapar ve plansızlığın başarısızlığı getireceğini çok iyi bilirler. Güne plansız başlamazlar. Haftaya, aya, yıla plansız başlamazlar. Şimdi bu bir saatlik anlatı sonrasında bir saat önce sizlerle paylaşmış olduğum ve önemsediğim, danışmanlıklarımda üzerinde çok durduğum şu gördüğünüz tablo var ya, şu tablo.
Ne kadar önemli hale gelmiştir. Bu tablo şu an sizin zihninizde çok iyi oturmuştur diye düşünüyorum. Sorun kendinize. Bu değişim dönüşüm sistemleşme sürecinde neredesiniz? Şirketiniz nerede? Ekibiniz nerede? Ekipteki insanlar nerede? Şirkette uyguladığınız yönetim sistemleri nerede? İş yapma biçim tarzlarınız nerede? Formda mısınız? Reformda mısınız? Transform mu yaşıyorsunuz? Performda mısınız? Uniformda mısınız? Örneğin şu an pandemi dönemini yaşıyoruz ve pandemi öncesi böyle online dünyaya hazır olmayan, analogda yaşamış, işini offline'da yapmaya alışmış şirketler şu an bocalıyor. Form ve reform arasında bocalıyor. Form ve reform arasında. Dönüşümü hiç düşünemiyorlar. Çünkü dönüşümü düşünecek altyapıları yok. Yönetim kabiliyet, yönetim sistemleri yok. Ne kadar büyük eksik. Oysa böyle dönemlerde şirketler direkt dönüşümü düşünmeliler. Kendilerini buraya getirecek bütün özelliklerinin offline ağırlıklı, analog dünya ağırlıklı, geleceğe yani online'a ve dijitale götüremeyeceğini bilmeliler ve makası orada ellerine alıp kesmeliler. Kendilerini geleceğe götürmeyecek alışkanlıklarını keserek geçmişte bırakmalılar. Keserek bütün o ataletli iş yapma biçimlerini geçmişte bırakmalılar. Dönüşüm yaşayarak geleceğe bakmalılar. İşte bizim gibi danışmanlara düşen görev de bu. Şirketlere bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu şirket, bu kitabımın çıkış amacı da bu. Şu ana kadar anlattığım bilgilerin derinlemesini, örneklerini bu kitabın içerisindeki anlattığım olaylarda, anlatılarda çok iyi göreceksiniz. Yaşayacaksınız. Onun için okumanızı istiyorum sizin. Ve bu bakış açısıyla olaya baktığımızda aslında bilinçli, değil mi? Değişim yaratan, besleyen, fark yaratan bir yönetici kafasına sahipsem her şey berraklaştı. Ama her şey. Neredeyim, nerede olmalıyım, nasıl yönetmeliyim, nereye gitmeliyim? Her şey berraklaştı. O halde sevgili arkadaşlar, şimdi son böyle bir beş on dakikalık sürece doğru gidiyorum. Kaplumbağa ağzında çalışan yöneticiyi biz nasıl tanırız? Hani şu ana kadar birçok davranış sizlerle paylaştım. Ama önemsediğim en önemli davranışlardan bir tanesi. Danışmanlığı yaptığım şirketlerde mesela bu davranışı çok önemserim, gözlemlerim.
Kaplumbağa hızında çalışan yönetici çalışanlarını varlığında değil, yokluğunda ve gelirken değil, giderken mutlu eden insan. Eminim şu an bazı dinleyicilerimiz bir şöyle bir kendilerini yoklamışlardır. Ya nasıl yani? <laughs> Evet, böyle. Kaplumbağa hızında çalışan yönetici çalışanlarını varlığında değil yokluğunda, gelirken değil giderken mutlu eder. E, pandemi öncesi e, bir dönemde İzmir'de bir şirketin e, eğitimini veriyorum. Üç günlük bir yönetici ağırlıklı bir eğitim, büyük bir şirket. E, Cuma, cumartesi, pazar olarak anlaştık. E, ve cuma günü eğitime başladım. E, ilk saati, giriş saatimiz. Anlatı bittikten sonra bir ara verdim on on beş dakika. Herkes dışarıya hava almak üzere çıktı. Ben en son çıktım. E, işte ortamı düzelterek. Kapıdan çıkarken eğitim verdiğim salonun tam karşısında üzerinde Finans Muhasebe Müdürlüğü yazan bir yer var idi ve içeride sekiz on arkadaşımız sabah saat böyle on sıraları çok güzel böyle oynuyorlardı ya da oynama davranışı gösteriyorlardı ama içerideki hava atmosfer harikaydı. Dedim herhalde birisinin doğum günü, herhalde doğum günü kutluyorlar. Kapıyı çaldım, izin istedim pencereden bu olan biteni gördükten sonra içeriye girdim. Dedim ya ne kadar güzel bir görüntü var, dışarıdan gördüm. Sanırım birisinin doğum günü, e, hani kutlamak isterim. Kimdir bu şanslı kişi dedim. E, içlerinden birisi dedi ki hocam biz hepimiz şanslıyız. Hepimizin doğum günü. Nasıl yani dedim. Hocam dediler müdürümüz üç gün İstanbul'a gitti. Üç gün gelmeyecek, onun için çok mutluyuz. Demek istediğimi anlatabildim mi? Şimdi o departmanın yöneticisi şu ana kadar aldığınız bilgiler ışığında baktığınızda nasıl tanımlarsınız? Sizce bu departmanın yöneticisi besleyen, değişim yaratan tarz üslupla mı yöneticilik yapıyor? Yoksa zehirleyen, değil mi? Yatan mutlu olan kaplumbağa hızında çalışan bir yöneticilik tarzıyla mı yöneticilik yapıyor? İşte bu cümle bunu gösteriyor. Kaplumbağa hızında çalışan yönetici çalışanlarını varlığında değil, yokluğunda, gelirken değil, gider, giderken mutlu eden. Bunun tam tersi besleyen yöneticiler, değişim yaratan yöneticiler, onlar ne yaparlar? Gelirken çalışanlarını mutlu ederler. Ne kadar önemli bir bakış açısı olduğunun farkında mısınız sevgili arkadaşlar? Evet, şimdi öneri ve tavsiye olarak artık sona doğru giderken bu getirdiğim zihinsel yoğunluğun içerisinde biraz daha motive etmek istiyorum. Heyecanlandırmak ve isteklendirmek istiyorum bu anlatıların üstüne. Sana heyecan veren ya bir vizyonun olsun güzel kardeşim ya da böyle bir vizyonun parçası ol.
Hayatındaki yanlışları azalt, doğruları çoğalt yaklaşımını benimse. Her zaman iş hayatında çalışırken. Mazeret üretme, çözüm, çözüm odaklı ol ve bunu çözmenin bir yolu olmalı tutumu geliştir kendince. Yaptığın işe fazladan katkı sun, işini hızlı düşün ve hızlı ol ve hızlı yap. İşini sev ve işine odaklan. Adanarak çalış ve işine yürekten bağlan. Profesyonel ol, seçilmiş davranış sergile ve çevreni etkile. Sorumluluk al, sonuçlandır. Farklılığını oy ve iz bırak. Doğru işi doğru zamanda doğru insanlarla birlikte yap ve fark yarat. İletişim yöneticiliğin sihirli değneğidir. Önemseyerek dinle, saygı duyarak anlat. Çünkü sözler geleceğe, davranışlar ise bugüne hizmet eder. Yardım iste ihtiyacın olduğunda. Çekinme. Sonra da sana yardımda bulunan kişiye lütfen teşekkür et. Unutma. Bütün bunları yaptıktan sonra çalış, eğlen, hoşça vakit geçir ve yolculuğun tadını çıkar. İşte bunları yapabilirsin. Bunları yaptığın sürece sen besleyen, yaptığın sürece sen değişim yaratan ve sürükleyen, çalışan ve yönetici olacaksın. Sürükleyen, besleyen, değişim yaratan yöneticiler, ürkek insanlarda güven, bocalayan insanlarda kesinlik, tereddüt olan yerde hareket, zayıflık olan yerde güç, korkaklığın olduğu yerde cesaret, şüphenin olduğu yerde inanç, belirsizliğin olduğu yerde umut yaratırlar. İşte sürükleyen, besleyen ve değişim yaratan yöneticilerin farkı burada çıkar. Aynı zamanda bu tür yöneticiler, sürükleyen, besleyen, değişim yaratan bu yöneticiler başarıya odaklar ekibindeki insanları. Harekete geçirir ekibindeki insanları. Değişim yaratır, iz bırakır ve sonucu değiştirir. Bu tür yöneticiler aynı zamanda umut yaratır, ilham verir ve heyecan yaratır. Bakın ne kadar güzel dışarıdan gözlemlenebilecek davranış örnekleri. Dışarıdan görülebilecek davranış örnekleri. Uzun süre insan kaynakları yöneticiliği yaptığımı ifade etmiştim ve bugüne kadar sanırım beş binden fazla iş görüşmesi yapmışımdır. Yurt içinde ve yurt dışında herhalde bir bin, bin beş yüz kişi de işe almışımdır. Belki o kadar da işten çıkılmasına sebebiyet verecek durumlarda karar vermişim. Ama işe aldığım ister alt çalışan, ister orta seviye, ister üst seviye, ben işte bu gözle bakarım. Bu kişi sürükleyen bir kültürden mi geliyor? Besleyen ve değişim yaratan kültürden mi geliyor? Mindset'i, knowledge seti, skill seti nerede ve nasıl?
Geçmiş iş hayatındaki davranışları anlatmasını isterim. Çünkü o davranışlar aslında sonuçlardır. O olaylarda nasıl sonuç ürettiği benim için önemlidir. Nasıl davrandığı benim için önemlidir. Ne yapacağını anlattırtmam. Geçmişte ne yaptığına bakarım. Bu çok önemlidir. Sonra gelecek vizyonunu öğrenmeye çalışırım. Ne yapmak istediğini öğrenmeye çalışırım. Size de tavsiyem bu sebepten dolayı. O halde sevgili Ziya Bey, son sözüm. Bu güzel birliktelikte, bu güzel, ben de keyif aldım şu geldiğimiz noktada son sözüm. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Güçlü insanlar güzel dönemler yaratır. Güzel dönemler zayıf insanlar yaratır. Zayıf insanlar zor dönemler yaratır. Liderlik ve yöneticilik eğitimlerini vermiş bir kişi olarak şu ana kadar paylaştığım bilgiler kitabımdaki bilgilere özel ve kitabımdan süzdüğüm eğitim formatına getirerek sizinle paylaştığım kısa zaman dilimi içindeki bilgiler oldu. Ve ben şu karşınızda gördüğünüz dörtlüyü çok önemsiyorum. Ama çok. Yüz yılını doldurmaya çok az kalmış Cumhuriyet tarihimizdeki toplumsal, siyasal, ekonomik yaşadıklarımıza baktığımda geçmişten bugüne ben bu cümleyi görüyorum. Ben bu cümleyi gördüm. Ben bu cümleyi yaşadım, yaşıyorum. Onun için tekrarlamak istiyorum. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Şirketler için de geçerli. Şimdi şu an zor dönemlerden geçiyoruz. Güçlü insanlar güzel dönemler yaratır. Güzel dönemler zayıf insanlar yaratır. Zayıf insanlar yaşıyoruz, gördük, görüyoruz. Değişik sektörlerde, şirketlerde ve çevremizde. İnanın zor dönemler yaratır.